Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyoruz. Solo girdim. Tek başımayım. Şunu alayım da şunu da bir açayım. Valla göremiyorum ya. Heh.
You chatslongs can't even touch my shadow.
Güzel oldu. Ses gitti ama gelir şimdi, okey. Hoş geldiniz arkadaşlar. Karşı piklerle bu şekilde. Bakalım ne yapacağız. Şimdi ee, Atlantis çıkmam gerekiyor. Onu söyleyeyim ilk başta. Neden? Çünkü alayı benden fazla canı olacağı için hem hasar bakımından hem de yenilenme bakımından onları bir eksiye düşürürüz o konuda.
On a surprise attack.
Hepsi can çalıyor. Aman aman. Mister olsun, Julian olsun. Mia zaten başlı başına öyle. Mia'yı istediğimiz kadar keselim. Yine de farmlayacak, tek atacak.
Any place is within reach for me.
Orası çok başka şey de. Oyun bozuk. Yemin ediyorum oyun bozuk ya. Şaka gibi ama öyle. Şimdi Atlantis'i ver. Bunda bunu yaptık. Gerekiyor mu? Gerekiyor ya. Şunu da yapabiliriz aslında da. bir v bir atacağımızı düşünmüyorum. Hep bir fight'te oluruz zaten. Julian benden önce almıştır ormanları. Arkadaşlar ona göre bakın. O çok hızlı alır.
In midair.
Pusuyordur hatta. Zhuxin'in cesaretini görüyorsunuz zaten. Büyük ihtimalle Julian vardır arkasında. Aldım bunu. Aynen öyle geldi o da zaten. Şöyle bir... Sen düş, süper. Zhuxin önemli değil. Sen daha önemlisin şimdi. Şöyle bir tek iple oynayacağım. Tamam. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Süper. Yavaş oynamanın gücü adına. Şimdi Zhuxin görüş verirsem şu taraftan geçecek. Verdim. Hiç gitmeyecek bu sefer. Ben varım diye. Onda ne vardı? Flash var. Lan Akai dur. Sen hepsinden fazla vurursun, dur. Akai de geldi buraya arkadaşlar.
Initiate retreat!
Ben direkt Zhuxin'i çıkartacağım bu arada.
A bit too far.
Tamam. Ultimizi de buna saklarız da ölmeyecektir. Aynen. O yüzden base'leyelim. Garanti oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Garanti bir oyun.
Needlework?
Ee, çok şey yapmayacağım. Harikürü yapmayacağım. Sıkıntılı pikleri var.
Brother and I will shoulder the family glory.
Gerek yok yani. Dediğiniz gibi. Bazen böyle oynarım. Bazen harikürlü oynarım. Değişiyor benim Fanny oynamam ya. Ama hard maçta öyle hareketler yapıyorum diye de kaybetmiyorum. Çünkü öyle maçlarda daha dikkatli oynuyorum.
Circle swing.
Öyle söyleyeyim. Ya benim o yaptığım hareketler buff'tan olsun, oradan bilmem ne olsun gerekli şeyler zaten arkadaşlar. Öyle yapmam gereken şeyler ama ben bazen tabii işin suyunu çıkartıyorum.
For the close combat.
Orası ayrı mesele. Kaplumbağanın görüşü var mı? Hayır. Geldi de girmemişler yani. Orada bir şeyler oluyor. Şunu bir alayım. Oğlum ekmek var da dur, iki iple gideceğim. Enerji harcamayacağım tabii ki de.
Passing by.
O hatayı yapmıyoruz da kanka sen neden benim ormanımı alıyorsun? Fight bekleyeceğim. Pozisyon daha doğrusu. dört level. Tamam. Girmeyeceğim. Çünkü Mister ultisi yiyecektim. Aa o böyle daha kötü oldu. Keşke iple girseydim lan.
Never meant Where are you?
Bu arada girseydim hani şu şöyle bir dakika base atayım. İki iple girseydim Minsa'nın ultisini yerdim fakat kalmazdım, dışarı çıkardım. O şekilde de Julian'a vurduk.
Any place is within reach for me.
Ama beklemek istedim de reis çekti bizi ya. Kral. Ver bakalım büyü direnci botunda. Sen onu kessin. Eline sağlık Yuzo. Kaplumbağayı da alırsan var ya. Sana ne dua ederim lan.
Along can't even touch my shadow.
Gel gel. <laughs> Bak yıllar sonra ilk defa solo kaplumbağa giriyorum Fanny'yle. Büyük bir başarı. Büyük bir cesaret. Kaplumbağayla savaşıyorum şu an. Yarı canımı alıyor neredeyse. Atlantis çıkmasam daha fazla sürecek tabii ki de. Saldırı hızım olduğu için. Rahatlıkla alıyoruz. Şimdi yedi denizin yedi denize gerek var mı? Aslında var. yedi denizin hasarını çok seviyorum arkadaşlar. Yani avcı darbesi çıkan falan da var da yedi deniz başka bir şey ya.
I'll never miss rampage.
Hani vurduğunuzda falan misal oyunda şöyle bir şey vardır. Adam mesela first hasar mesela Gush'unda mesela çok oluyor bu. Adamın canı yüzde yüz, tamam mı? Bıçak atarsanız adamın canı milim oynamaz. Ama yüzde on canı varsa, yüzde yirmi canı varsa bir bıçak atıyorsunuz, tamam. Adam yok oldu. O da işte büyü direnci kırılma gibi ve benzeri ve benzeri. Birazcık bekleyelim. Birazcık daha bekleyeceğim.
I'll show you how to dance mid-air.
Tamam. Sen dur lan, yanlış attık. Tamam. İp atmayacağım daha. Enerjim kalsın. Belki Julian'ı oynarız. Şöyle base atmış gibi yapacağım da. üç, iki.
My brother and I will shoulder the family glory.
Tamam. Yok, enerji yetmedi. Çıkalım. Akai'nin de ultisini almış olduk. Süper. Ver bakalım zırh delmeyi. Adamların bir kili var. Kimden almış onu?
Swing!
Nana'dan almış. Anlıyorum. Nana herhalde üzüldü, A F K kaldı. İlk ben öldüğüm için diye.
I'm planning on a surprise attack.
Kendisi öldüğü için herhalde. <laughs> Oynasana lane. Hı, geldi. Mia'nın üç bin iki yüz farm var. İyi, Granger önde en azından. Mia'nın ultisi var mı bilinmiyor. Yuzong da hiç acımıyor bu arada ha. Güzel varmış. Stun yiyeceğim. Yeneme bastım. Süper. Hemen base'de. Arada M S çıkıyor. Fark ediyorsun, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama Mia'ya gitmeyeceğim. Granger keser, öndeydi çünkü. Aynen öyle. İşte böyle farm farkını kontrol ederseniz, adamların itemlerini kontrol ederseniz, videoda pek yap yapamıyorum bunu, unutuyorum. Alışacağım inşallah da. Bu şekilde oyunu daha iyi kavrayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben üstte normalde giderdim. Farm'a bakmasaydım Mia'ya giderdim.
I will fight alongside you, brother.
Ama Granger'ın keseceğini bildiğim için gerek yok arkadaşlar yani. Kill ne yapayım ben? Bazılarınız mesela, bazı çok nadir kişiler bilmiyorum. Ne kadar istatistik olabilir bilmiyorum ama adam kill sayısına bakıyor mesela oyundaki. Oyun önemli değil yani onun için.
Passing by.
Öyleleri de var. Alakası yok. Kill'i ne yapacağım? En hard maçlar beş kill ile geçiyor yani. on kill al- alıyorsun. Takım olarak on kill bak. Takım olarak beş kill'den bahsediyorum. Onlar kötü oyuncu mu? Bireysel olarak hayır. Oyun onu gerektiriyor çünkü. Ya da oynadığın hero onu gerektiriyor. Misal. Bazı maçlar ben Fanny ile iki kill'den maksimum alamıyorum. Baitlemeye çalışıyorum. Çünkü o maçta ben oynayamam abi. Oynayamam yani. Benim yapacağım tek şey carry varsa, ne bileyim kimi varsa, A D C varsa, kim onları counterlıyorsa e, onun tanklığını, onun baitlemesini yapmak, onu rahatlatmak yani. Benim amacım o. Buraya giremem ki. Şöyle bir girip çıksam ultisini alırız. Atmak zorunda zaten.
Belongs can't even touch my shadow.
Tamam. Şunu bir keseyim. Oo, duvar rüzgarı. Bir tur bekle.
I am here.
Kanka geri dönmeyeyim ya. Yok yok. Şu anda Allah'tan vazgeçtik ipimizde. Şu an süresi geçti yani, havada kaldık. İyi ki de gitmedik.
I will fight alongside you, brother.
Hemen red'e geçelim. Bakalım bir farm farkına yeniden. Mia mesela duvar rüzgarı çıkmış. dört bin sekiz yüz farm var. Granger iyi. Çünkü farmdan düşmüyor. Normalde Mia mesela ezildiyse karşı A D C, bizim A D C yani. Farmı hemen hemen aynı oluyor. Granger iyi. Bana ne verdin kanka ya? Bildiğin yapma be oğlum, ne gerek vardı?
Step, circle, swing.
Ne gerek vardı kanka? Bundan mı alsak? Ne diyorsunuz? Aşağısı diyorsun. Aşağıda bir şey yok ki oğlum.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Tamam, şaka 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 şaka.
Too far.
Şaka yaptık oğlum. Mia reisimiz de var.
Darn it! I went a bit too far.
Hı? Güzel bir kişi çıkarttık da. Havada ölüyoruz.
Me, just a little birdie passing by.
Senin ultin var mı ya? Bilmediğim için girmeyeceğim. Yu Zhong. Aa, ultisi yokmuş. Derken attı herhalde. Döndü, bir şeyler oldu orada.
Too far.
Lan! Lan! Mia!
I am here.
<laughs> Gözünün önünden gitti dedim. Ulti bastı herhalde. Dolaşayım belki bulurum. Adam base'e gitmiş. Evet. Oğlum M S dur lane. Ha. Ready falan alalım arkadaşlar. Güzel. Zhuxin düştü.
Any place you can reach for me.
Lords alabilir miyiz? Mia buradan yarayacak. Mia bakın ne kadar tehlikeli, görüyor musunuz? Şu an farmına bakın. altı bin yüz, altı bin yedi yüz. <laughs> Ya. Şimdi buraya da ittir reis. Adamın korkusu yok ki. İnanın korkusu yok.
Far.
Çıksa beni kesecek şu an. Nereye kesiyorsun lan? Ultim var benim. İki ulti kardeşim. Korkuyorum Mia, Layla, Zilong. Bu üçünden korkarım. Öyle korkarım arkadaşlar.
Yani siz de oyunu aktif olarak oynuyorsanız eğer ki bu metada siz de korkuyorsunuzdur.
Pressing it down combat.
Ya oynadığınız tabii ki de hero'ya göre değişiyor. Mesela Hayabusa varsa çok rahat çıkartırsınız. Ama adamın yanında iyi bir tank varsa Hayabusa ile yine de çıkartabiliyorsunuz. Zor da olsa. Ama Fanny ile o pek mümkün olmuyor. Hele ki şimdiki Fanny ile.
Not my thing.
O çok mümkün değil. İşte dediğim gibi baitleme yaparsınız. Skill'lerini alırsınız. O şekilde oynarsınız. Anladınız mı? Kanka Lord giremiyor muyuz? Şöyle bait atsak. Olmaz mı?
I'm planning on a surprise attack.
Kanka ondan biraz korkuyorum ya.
Where are you?
Güzel düştü. Bir izlemeyelim. Yuzong da onu düşürdü. Süpersin. Lord niye girmiyoruz arkadaşlar? on iki mi bekleyeceğiz?
My brother and I will shoulder the family glory.
Ama on ikiyi bekleyelim. İstediğiniz gibi olsun. Bir tane ölümsüzlük çıkayım. Ne olur ne olmaz. Onu da ben alabilir miyim? Teşekkür ediyorum Türkiye'm. Buraya alalım. Ay tamam, güzel düştü. Lord. Girmek istemiyorum oraya ya.
Place.
Zorlamayın beni bakın. Oğlum ne oluyor lan? Ölmeyeyim. İnternet falan bir şey oldu da. Ondan dolayı dondu hatta ya. Ekran bile gitti. Sizde de olmuştur. Sizin ekranınız donmuyor, bilginiz olsun. Benim ekranım donuyor. Lan mavimi almayın lan, adamı keseceğiniz ya.
I went a bit too far.
Lan gitti mavim. İyi düştü de. Bizimkiler Lord girmedi. Hepsini kestiler. Dört kişi ölüydü. Mia vardı sadece.
To be caged.
Ama adam lane ittiriyor diye bizimkiler de Lord'a giremedi. Öyle bir sıkıntılı bir hero'dan bahsediyorum. Dur şu. Girsem Akai var. Çıksam Akai var. Güzel. Girdin mi kanka? Girsen geldim. Gir gir gir. Oğlum niye bırakıyorsun lan? Geldim ya. La alırdık lan. Allah Allah, azıcık risk alalım hayatından, ne olacak?
Step, circle, swing.
Risk garantici herhalde. Beyza. Bunu da satıp ölümsüzlük almak istiyorum. Hiç hasar istemiyorum bu arada. Hiç.
Where are you looking? I am here.
Kapıyı iter misin? Herhalde yanlış yere yazdı. Kapıyı mı? Oğlum ne, ne kapısından bahsediyorsun kanka? Hayırdır? Benim mavim nerede? Ben mavi alamıyorum iki saattir.
I will fight alongside you, brother.
Şu Akai'nin ultisini alsak.
Ultin yok mu lan? Yokmuş. Güzel. Saber düştü. O da Zhuxin'i kesti. Saber mı kesti görmedim de.
I went a bit too far.
Sonuçta düşmüş.
Where are you? I am here.
Tamam. Ölme lan. Ölme lan Pepe. Öldün. Smite'ı bilerek attım. Mavi önemli değil. Mid kulesi, mid kulesi her şeydir.
Uh, not my thing.
O yüzden.
Good game.
Oraya smite attık da inşallah gelmezler. Bunu da alırız. Güzel. Base atsam mı? Lord'a girmediler değil mi? Mia yok zaten.
Some birds are never meant to be caged.
Ölümsüzlüğümüz bitti. Bunu da hasar mı yapsak? Bilemedim.
I went a bit too far.
Tamam. Tamam. Oğlum hemen de kaldırmazsın ya. Şuna bir tane patlatayım ultiyi de. Güzel. Base'liyorum. Ver yedi denize, yapacak bir şey yok. Şu an değiştiremem. O da düştü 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 düştü. Girmeyeyim ben. Girmeyeyim ben.
Yep, circle, wing.
Gir, yani illa sokacaksınız beni oraya. Biter mi oyun? Minyon çıktı ama. Yok bitmez kanka, gelin şu Lord'a. Lord gelir misiniz? Bak oyunun var ya dönüm noktası yemin ediyorum.
Don't dress an exactly
Şu Lord'u alalım artık. Ben bunu alayım. Sen Lord'a git. Gir Lord'a, gir gir gir.
I went a bit too far.
Ben tanklarım, sen gir.
I will fight alongside you, brother.
Güzel aldık. Smite da koyalım. Best smite'ımızı atalım. Düşmedin değil mi? Düştü. Güzel. O Mia şimdi ne yapar sizce? Lane iter mi?
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ne yapar sizce? Devam eder mi? Merak ediyorum. Lord geliyor. Oraya ittirmem gerekiyordu biliyorum. Tabii Mia'dan işte. Oğlum nereye gittin lan? <gasps> Oğlum var ya Mia. Yemin ediyorum çok fenasın. Vallahi kimse girmiyor etmiyor. Hadi ya. Güzelsin. Akai'nin ultisi var mıydı? Güzel. Bunu ulti patlasak da bir şey olmaz. Çünkü mavimiz de yok. İp dansı yapamayız. Base atalım. Ready falan alalım. Diğer Lord'u bekleyeceğiz. Evet, oyun uzadı. Gereksiz yerleri yine keserim.
My brother and I will shoulder the
Kesiyorum da siz iyice kesmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Ben de onu anlayamıyorum yani. Bir şey anlatıyoruz, bir şey diyoruz bazen. Şu an o kadar muhabbet şeyine girmedim de. Yine de izlemiyorsunuz oraları. Hareketleri izliyorsunuz.
Any place is within reach for me.
Bana anlattığınız kadarıyla efendim. Öyle söyleyeyim. Büyülü kılıç var zaten. Bundan bir şey yapamayız. Mister satmak istemiyorum. Ne kasmıştı o? Hasar. Mia orada.
Where are you looking? I am here.
Evet Saber. Ama o adam ulti basacak. Ve dönüp seni kesecek. Güzel. İyi takas bence. Süper takas. Aman ana sen gelmeseydin.
The surprise attack.
Tamam. Aslında bunları oyalayabiliriz. Sen devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et oğlum, devam et oğlum, devam et oğlum. Base attırmıyorum, base attırmıyorum.
You tag along with me.
Tamam. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Dur, emoji atacağım. Emoji atacağım.
Shut down.
<laughs> Güzel. Bence de oyunu bitirdi. Uzamadı çok fazla. Kaç dakika oldu? on sekiz dakika mı? Öyle bir şey. M V P bize kalmış. Burada bile Fanny kalmıyor arkadaşlar. Efsane falan. Ee, kasmaya çalışıyorum da. Kalmıyor Fanny. Kalınca çekiyoruz videosunu işte. on sekiz dakika sürmüş. yüzde yirmi iki hasar vurmuşuz arkadaşlar. Çok da fazla kasmak istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü Fanny kalmayacak. Fanny videosu istiyorsanız. Ee, ben zaten efsane liginde olsam da kötü oyuncular varsa böyle basit maçlar onları atmıyorum zaten. Yine de bu şekilde video atıyorum. Yine düşüncelerinizi paylaşın arkadaşlar. Bu benim için önemli. Ona göre video çekiyorum sonuçta. Öyle diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynuyoruz. Trio'ya girdik. Hard maç atalım dedik. Tank ve A D C ile birlikte girdik arkadaşlar. Hemen mavimize geçelim. Karşı piklerde bu şekilde üç tane flash var. Bir tane saf flash'ları var. Saf flash'ları olan da zaten Lilia. Bakalım. Yani Gökkıran çıkmak istiyor muyum? Tartışılır. Valla çıkmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bunu alacağım. M S'im de sürekli çıkıp duruyor. Bu nedir arkadaş ya? Tamam bir iki tamam da yani. Yeter daha yine eski problemler de mi geliyor yoksa? iki saat onlarla mı uğraşacağım? Bu aralar çok sıkıntı. Şimdi Clint'in fiskesi var. Onların rotasyonu neresiydi? E, şey Lancelot'un yani. Onu bilmiyorum. Görmedim. Tamam. Bir yenilenme basacağım. Clint'e bilerek ulti basmadım bu arada. Hem minyon hem de flash olduğu için kesemeyecektim. Kule altında kalıp ölecektim. Hiç gerek yok. Şöyle bir Q değmedi. Tamam. Tamam. Bir de ulti. Çıkmam lazım. Kesemeyeceğim. on iki saniye. Tamam. Clint'te flash yok. Lancelot orada kaldı. Q'su yok çünkü. beş saniye. Ne zaman geleceğini tam tahmin edemiyorum. üç saniyesi falan vardır. Tamam.
Goes where suffering.
Güzel. Buradan da bir de çıkarsak. Frank oradan geldiği için gidemem. Süper. Ay, oyunu tam fokuslanamadım. Bir bakayım ne var ne yok. Vallahi bakmadım, video açmakla uğraşıyordum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Harder than any arm.
Al bakalım burayı. Güzel başlangıç. Şimdi yedi denizi ver direkt. Dediğim gibi Gökran çıkmak istemiyorum. Çıkasım yok. Alalım burayı. Hilda darlıyor oraya da. Lilia var işte.
Higher
O da seni darlar kardeş. Çoğu da gelecek. Çıkman lazım oradan. Oradan bir tık çıkman lazım. Tamam girelim de benim canım az. Çoğu tekleyebilir bak. Görüş yok kanka.
Wash ninja fight.
Bir görüş versen iyi olur. Tamam, daha gelmez. Aldık burayı rahatça. Maviyi alalım. Bir Clint'i deneriz. Flash'ı yok, onu biliyorum. Buna deneyemeyiz. Ultisi var çünkü. Serisinden al buraya hocam. Geleceğim. Farm ne durumda? bin yedi yüz.
Also my weapon.
Tamam. Clint'in flash'ı dönmüş müdür? Tam emin değilim. Lancelot da burada. Franco'nun ultisi var. Güzel tuttu. Bir buçuk tuttu ama bu arada. Tamam. Ona da şuriken tutturduk. Gölgemiz dönsün. Yine bir şeyler yapabiliriz orada. Canını dolduracaklar hepsi. Kule oynayabilir. Lancelot gelir mi emin değilim. Ama Clint bir iki tane vur diye düşünüyorum da onu da yapmayabilir. Bakacağız. Tamam. Güzel. Ultimizi kullanmadan Clint'i de çıkartmış olduk. Bir de mid'e gitsek. on saniye var gölgeme.
My blade goes where
Lia'nın ultisi var. Saflaştırı da vardır büyük ihtimalle de geri çıkacak. Lancelot'un mavisi var. Clint'i bir daha oynayabiliriz. Bence en mantıklısı o. Aşağı gidip zaman kaybetmeyelim. Bekleme süresi botun şimdi kanka. Bunu ver de. Lancelot da oradaymış. Sattı bu arada. Buna da ulti basmayacağım. <clears throat> Geldim oraya da. Okey. Onlar şimdi kule altından çıkmaz. Kanka sekiz saniye zaten. Bir tur bekleyelim. Unutturalım kendimizi. Lilia da buraya gelebilir. O yüzden Q atmadım. Görüş vermemek için. Ama çıkmıyor. Oyna kanka oraya. Gelmiyorsa Lilia oynayacağız. Tamam. Direkt ultiyi patlatacağım bu arada. Franco olduğu için. Şöyle bir Q. Onu da kesemezseniz ben şöyle bir alayım. Alamadım lan Gökhan. Pardon, Gökhan çıktığımı zannediyorum ben de ya. <laughs> Gökhan var zannediyorum. Bak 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 bak, çıkmadığım için pişman olacağım herhalde. Olmayız olmayız. Yine oynarız herhalde. Al bakalım. Kaplumbağa girememişler. Hilde var diye. Çüyü kesti mi? Hayır. Ama düştü.
Weighs me down.
Gir kaplumbağaya. Ama bir sürprizimiz olabilir şurada. Tamam, orada, oraya geçmiş hemen. <clears throat> Lancelot'un pusunu biliyordum da. Adam kaplumbağaya odaklanmış. Hemen pustu aşağıya. Sonrasında da herhalde görüş verdiği için de bu tarafa geçti akıllılık yapıp. Belli iyi oyuncu. Ultini bas. Tamam. Tamam. Ben yine ulti basmadım. Buna da smite atıp Q atsak. Tamam, çıkalım. Tamam, sen de düştün. Güzel. Irritili kesebilir Lancelot. Güzel. Aç mıydı abi? Tertemiz oyun ya, yemin ediyorum. Tertemiz. Üf. Ne yapıyorsun lan, uçuyorsun kaçıyorsun. Kufra hava yolları kardeşim. Sen bunu al, canını doldur. Ben almayayım. Yani Franco'da ulti yok, onu biliyoruz da bunda da. Tamam, ultisini almış olduk, süper. Gök karımız olsaydı kesmiştik arkadaşlar. En az bir kırk level'ımız falan vardı. Orası kesin. Lilia gibi hero'lara tepki vermeden kesebiliyorsunuz. Hop, kaçtık ondan da. Of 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 of. Güzel, çok güzel. Çok güzel tuttu. Ver bekleme süresi botunu hemen. Bitmeyen savaşta kapatalım. Bekleme süresi önemli tabii ki de. Tank diff kardeşim. Onu bilemeyiz.
What should a ninja fight for?
Geldim. Lilia'nın şey var mı? Buna direkt gideceğim. Canı az çünkü gölge oyunu yapmaya gerek yok. yedi saniye. Gölgem. Şöyle atayım ultimi. Güzelsin. Öldün. Süper. Tamam. Kule altı girebiliriz bu arada. Çok rahat gireriz. Bekle, geleceğim. Hadi ikisi de ölür bu arada. Ama ultisini biliyordum. Niye çıkmadım? Niye çıkmadım? <laughs> Niye çıkmadım ya? Bir de dedim ki Q atar belki çıkarım, Franco belki hayali bir şekilde ultisini atmıştır ama yok. <clears throat> Evet, doğduk. Gidiyoruz arkadaşlar. Farm farkı da bu şekilde. Yani o kadar öne geçmemize rağmen bu farm farkı bence çok değil. yirmi dokuza yirmi bir K. Çok öne geçtik. Böyle bir ne bileyim on K olması gerekiyordu. Çok fazla fark yok biliyorum ama ne bileyim shutdown falan verdik ya, o yüzden topladılar birazcık. O da normal. Kanka bunu bana sal. Bunu bana sal, sen git benim mavimi al. Kufra tutarsa gireceğim bu arada. Aynen. Tamam. Gölgemiz içeride yok. Öldü çünkü. O da düştü. Süper. Dur bakayım be. Lilian'ın ultisi yoktur. Nasıl değmedi o ya? Ulti basalım ki son vuruş hasarını yemeyelim kulenin. Gerek yok. Gölgemiz tutmadı zaten. Zırh delmeyi de versem mi yoksa farklı bir şey mi alsak? Umutsuzluk falan mı alsam? Ne diyorsunuz? Güzel. Devam edeyim mi? Ne diyorsunuz? Gideyim orman mı dönsem? Yok, görüş falan da açtılar. Lord çıksın. Lord'la birlikte bitiririz diye düşünüyorum. Bakalım. Lilia falan var. Belki tutabilir. Kötü oyuncu değil karşısı bu arada. Kötü oyuncu değil. Yapılan ufak tefek hatalar maalesef iki tarafta iyiyse yani oyunculuk anlamında. Yani öne geçen affetmiyor. Biz hata yapana kadar yani. Ve hemen ittirelim. Lord çıkıyor zaten. Gel bakalım geç. Tamam. Onun kim beklesek gerek yok aslında. Bizimkiler fight istiyor. Lord varken. Bir dakika şöyle. Giremem ki. Okey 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 okey. Çıkalım. Adam flash attı. Ölmeyeceğim. Hı, ona da oynayamam. Canım az. Böyle bir ulti patlatacağım. Seni keseceğim aynen. Onun da W'sunu bekliyordum zaten. Süper, maç bitti. Ben girmeyeyim de. Ya da gireyim ya oyuna. Şöyle bir tane daha vursam kuleye vuramadım. Hadi. Güzel bitti. Valla tertemiz maç ya cidden. Hani iki tarafın da iyi oldu. Tertemiz maç. Burada Mistik Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar Mistik'te yani. Ben efsanedeyim daha. Öyle. Bakalım ne almışız. M V P kimde? A D C'de kalmış. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ne vurmuş? yüzde otuz üç. Ya bırak ya. Dur. A F K yok. Bunu. Bunu. Bunu.
Hiçbir şey yapmıyor. Geride duruyor. Adama vuruyor. Sonra da M V P alıyor. Şaka gibi ya. Böyle iş mi olur arkadaşlar? Bu arada arkadaşım, bilginiz olsun. Şaka yapıyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.